Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Oyunun adı beşte beş. Beşte beş ne mi? Beş duyu organı ve beş duyumuz demek. Hadi bu beş duyuyu şimdi beraber keşfedelim. Çocuklar durun durun, sessiz olun. Neydi bu ses? Neydi, neydi? Kuş sesi. Kuş sesini ne yaptık? Duyduk. Neyle duyduk? Kulağımızla. Yaşasın! İlk duyu organımızı bulduk. Kulağımızla duyarız. Bazen dışarısı çok gürültülü olur. O zaman da kulaklarımızı böyle ellerimizle kapatırız, değil mi? <laughs> Ah, bu ışık da nereden geliyor acaba? Aa, güneşmiş. Aa, yoksa... Yoksa... İkinci duyu organımız bu mu acaba? Evet, gözlerimizle görürüz. Sıra üçüncü duyuda. Aa, yaşasın! Annem kek getirmiş. Çocuklar, ne kadar güzel kokuyor, inanamazsınız.
Ne yapıyorsun Vızvız burada?
Arkadaşlarımla beş duyumuzu keşfediyoruz. Kulaklarımızla duyarız, gözlerimizle görürüz. Aa, mis gibi.
Burnumuzla da koku alırız.
Çikolatalı kek kokusu gibi değil mi?
Evet Vızvız, aynen öyle. Yediğimiz her şeyin bir kokusu var. Nelerin kokusu yok mesela?
Kekin kokusu var ama tabağın yok.
Evet Vızvız, tabak kokusuz, kek kokulu.
Hem de harika kokulu anneciğim. Çocuklar, benim en sevdiğim kek çikolatalı kek. O kadar tatlı ki tadına bayılıyorum. Hmm. Aa, duydunuz mu ne dedim? Tadına bayılıyorum. Tat ve dil. Yeni bir duyu daha keşfettik, yaşasın. Ben en çok tatlı, tuzlu, ekşi yiyecekleri seviyorum. Acıları sevmiyorum. Mesela öğleleri taze çikolatalı bir dilim kek, sabahları tuzlu bir simit seviyorum. Yanında ekşi bir elma da olunca çok mutlu oluyorum. Bazen ekmekler bayatlıyor. Annem bayat ekmekleri kuşlara veriyor. Ah, gel bakalım pisicik. Acıktın mı sen de? Gel. Pis, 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 pis. Ho, ne güzel yumuşacık tüylerin var senin böyle. Dokunması ne güzel. Aa, çocuklar, ben son duyumuzu da keşfettim. Siz de buldunuz mu?
Derimiz, yani ellerimizle dokunuruz. Neye dokunursak onu hissederiz. Mesela bu kedi yumuşacık ama bu bayat ekmek sert. Üstünde oturduğumuz toprak kuru ama yağmur yağınca ıslanıyor. Kayganlaşıyor. Annem yanıma soğuk süt verdi ama bugün hava çok sıcak. O yüzden sütüm ılıklaştı. Aa, ne güzel beş duyumuzu da öğrendik. Hadi baştan sayalım. Gözümüzle görürüz, burnumuzla koklarız, kulağımızla duyarız, derimizle hissederiz, dilimizle tadarız. Ne kadar kolaymış değil mi?